Akit T V muhabirimiz Serkan Okur. on üç yirmi bir Ekim İmam Hatipler Haftası olarak kutlanıyor. Bir İmam Hatip Lisesi'nde İmam Hatiplerde eğitimler nasıl veriliyor? Hangi dersleri görüyor İmam Hatip öğrencileri? İzleyeceğiz şimdi Serkan Okur'dan.
Evet, Osmanlı'nın son döneminde ihtiyaç duyulan imam ve hatiplerin yetiştirilmesi için açılan İmam Hatip okullarının bu yıl yüz on birinci kuruluş yıl dönümü. Her yıl on üç yirmi bir Ekim tarihleri arasında İmam Hatipliler Haftası olarak kutlanıyor ve bu yılın da teması köklü gelenekten nitelikli geleceğe temasıyla gerçekleştiriliyor ve biz şu an Şehit Mehmet Güder Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz ve yanımızda da önemli bir konuk var. Önder Küçükçekmece temsilcisi ve Küçükçekmece İmam Hatipliler Derneği Başkanı Sayın Özkan Demiroğlu bizlerle birlikte. Hocam merhaba, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. E, hocam İmam Hatipler yıllarca maalesef bu ülkede üvey evlat muamelesi gördü ve katsayı gibi binlerce e, usulsüzlükle diyelim önleri kapatılmaya çalışıldı. Ancak şu an baktığımızda aslında ülkemizi inşa eden bu geleneğin de e, İmam Hatiplilerden çıktığını görüyoruz. Bu noktada bu karşılaştırmayı acaba nasıl yapabiliriz? Ne dersiniz?
Ee, tabii şöyle, e, öncelikle içerisinde bulunmuş olduğumuz kuruma ismi verilen on beş Temmuz şehidimiz Şehit Mehmet Güder'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii e, bin dokuz yüz on üç yılında başlayan bir serüvenden bahsediyoruz. İmam Hatip okullarının geçmişine bakarsak bin dokuz yüz on üç yılında e, İmam Hatip e, kursları olarak açılan, e, bin dokuz yüz otuz yılında kapatılan, tekrar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında dönemin e, iktidarı tarafından e, açılan, e, bin dokuz yüz elli bir yılında ise e, var olan e, şu andaki sürece devam edilen İmam Hatip okullarımızın bir tarihi serüveni. bin dokuz yüz seksen darbesiyle karma eğitim modeline geçildi. yirmi sekiz Şubat sürecinde de e, işte kesintisiz eğitim, sekiz yıllık kesintisiz eğitime geçildi. Katsayı adaletsizliği ve İmam Hatip ortaokulları kapatıldı maalesef. iki bin on iki yılında ise dört artı dört artı dört sistemiyle birlikte İmam Hatip okullarımız özlenen, o beklediğimiz e, gelenekten, işte kök ge-, gelenekten bugüne kadar sürdürmüş olduğu yolculuğunun zirvesine gelmiş bulunmakta. Tabii e, burada şöyle bir yanlış algı da var. E, işte her yere İmam Hatip okulu açıldı e, algısını da buradan e, çürütme noktasında şunu da söylemek istiyorum. Aslında bugün İmam Hatip okullarımızın sayıları yirmi sekiz Şubat sürecindeki sayılarla aynı İmam Hatip orana sahip, yüzde on üç civarında, o dönemde de yüzde on üç civarındaydı. Tabii bu algı bilerek birileri tarafından işte her yere İmam Hatip açıldı algısı yayılıyor.
Neden hocam böyle bir algıya eğiliyor?
Şöyle, e, çünkü e, her yere İmam Hatip okulda algısını yayanların amacı belli, düşüncesi belli, ideolojisi belli, e, ne yapmak istedikleri belli. Biz bunun farkındayız. E, ona göre çalışmalarımızı sahada, e, okullarımızda, kurumlarımızda, dışarıda her yerde gerekli cevapları vererek yapıyoruz.
Hocam gerekli cevapları peki başarı anlamında vererek mi yapıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Yani e, öğrencilerimiz zaten İmam Hatip okulları bugün e, L G S'de olsun, Y K S'de olsun, yani e, çok yüksek puanlarla e, L G S sürecinde işte e, liselere geçişlerde e, müthiş başarılar elde etmiş durumdalar. Y K S'ye girişlerde yine e, öğrencilerimiz farklı farklı e, üniversitelere gidiyorlar. E, bu gerçekten başarı anlamda e, gıpta edilecek bir noktaya geldi. O nedenle biz e, çok söze gerek yok e, şeyinden yola çıkaraktan öğrencilerin başarısıyla bu süreci e, onlara anlatıyoruz. Bakın sizin eleştirdiğiniz e, okullardan yetişen öğrenciler işte tıpa da gidiyor, e, hukuka da gidiyor, e, işte ülkenin farklı e, kritik noktalarında da bürokraside de görev alıyorlar. E, bunları söyleyerek İmam Hatiplerin başarılarını, e, başarılarıyla onların algılarını boşa çıkarmaya çalışıyoruz. Ya tabii bir de şöyle bir şey var. Şimdi yirmi sekiz Şubat sürecinde e, biz İstanbul'u baz alırsak İstanbul'da kaç tane İmam Hatip vardı? İşte Eyüp vardı, dört bin beş bin civarı öğrencisi vardı. Bakırköy dört bin beş bin civarı öğrencisi vardı. E şimdi bu okullar e, ilçelere açılan İmam Hatip okullarına bölündü bu öğrenciler. Yani e, aslında sayılar aynı, öğrenci sayıları. Sadece e, orada e, üst üste altmış yetmiş kişilik sınıflar, sınıflarda eğitim görüyordu o dönemde çocuklar. E, şimdi daha konfor, daha refah, e, yirmi beş otuz kişilik sınıflarda eğitim öğretim görüyorlar. Yani bu e, yanlış algıyı e, gözden geçirip tekrardan e, vicdan muhasebesi yapması gerekiyor bu e, algı üzerinde çalışanların.
Peki hocam, çok teşekkürler. Biz hemen bugün de aslında bugünün kahramanı olan gençlere, genç arkadaşlarımıza, geleceğimize biraz da mikrofon uzatalım. Sizleri şöyle alalım arkadaşlar, buyurun. Pırıl pırıl gençler, hepsi İmam Hatipli. Önce seni tanıyalım.
Ben Mansur Şamil Turan.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Mansur?
Ben onuncu sınıfa gidiyorum. Bir yıl hazırlık okuduk İngilizce. Ee, Şehit Mehmet Güder'de okuyorum.
Peki nasıl dersleriniz? Burada hangi dersleri görüyorsunuz? Şimdi İmam Hatip deyince dışarıdan hep şöyle algılanıyor. Sadece e, Kur'an-ı Kerim dersleri görülüyor. İşte hadis, siyer, ilimde, ilimleri e, işte burada alınıyor. Bunun dışında peki hangi dersleri görüyorsunuz? Nasıl e, işliyorsunuz dersleri?
Aslında tam aksine dini derslerimiz tabii ki de ağırlıklı olmakla birlikte daha çok fen derslerine önem veriyoruz. Okulumuzda sayısal sınıflarından çok iyi dereceler alan abilerimiz var.
Mesela dersleri biraz anlatır mısın? Mesela fen dersleri hangi e, dersleri kapsıyor?
Fen derslerinde biyoloji, kimya, fizik böyle dersleri alıyoruz. Dersler konusunda öğretmenlerimiz olsun, öğrenciler olsun hepimiz çok iyi bir şekilde çalışıyoruz. Bu çalışmaları, e, bu çalışmalarda gayretimiz gayet fazla.
Gayret gösteriyorsunuz herhalde nitelikli bir insan, donanımlı bir insan olmak için. Kaça gidiyorum demiştin?
onuncu sınıfa gidiyorum.
Tamam, sana başarılar dilerim. Seni tanıyalım.
E, ismim Ahmet Raşit, soyadım Sarıkaya. Ben de onuncu sınıf öğrencisiyim. E, bir yılda İngilizce hazırlık e, okuduk. E, bu okulda şu anda sürdürüyoruz. Derslere gelecek olursak okulumuzda sadece dini eğitim vermiyoruz. Dini eğitimi yanında aynı zamanda fizik, kimya, biyoloji ve bunun yanında bazı hocalarımızın, mesela e, kimya hocamızın e, yaptığı güzel robotik kodlamayla alakalı, e, robotlarla alakalı, güzel yapay zeka ile alakalı çalışmalar oluyor ve e, yanlış hatırlamıyorsam TÜBİTAK'ta veya Teknofest'te ikincilik aldılar e, geçen yıl.
E,
Sen de katılıyor musun bu çalışmalara?
e, benim fazla o alanla ilgim yok. Ben biraz daha sözel e, bir şeyde yetenekli bir insanım. Fazla sayısalla pek ilgim yok.
Yani burada aslında öğrencilerin yeteneğini de kendilerinin keşfetmesine de aslında müsaade ediliyor. Bakın arkadaşımız ne diyor? Benim diyor o alana ilgim yok. Ben daha çok diyor sözel alana yöneliyorum. Burada kendi kendini de keşfetme imkanı buluyorsun galiba, değil mi?
Tabii ki, tabii ki sadece e, dini eğitimin yanında aynı zamanda dediğiniz gibi kendimizi de keşfediyoruz. Ve e, İmam Hatipler,
Peki okulun sosyal imkanları neler mesela? Ders dışında neler yapabiliyorsunuz okulda?
ben pansiyonda kalıyorum burada yurtta iki yıl, bir, bir yıldır. E, yurtta bizim belletme hocalarımızla, buradaki görevli insanlarla birlikte güzel akşamlar sohbetlerimiz, çaylarımızı beraber içiyoruz, sohbet ediyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte dersimizi yapıyoruz. Akşamları sohbetimiz oluyor, sabah beraber kalkıyoruz, namazlarımızı beraber kılıyoruz, okula gidiyoruz. Onun dışında okulumuzda da güzel sosyal eğitimlerimiz, hocalarımız da olsun, e, buradaki e, abilerimiz de olsun güzel e, diyaloglarımız, konuşmalarımız da oluyor.
Peki çok teşekkürler Ahmet. Sen e, hoca mısın yoksa öğrenci misin burada?
E, ben öğrenciyim.
Öğrencisin ama hoca gibi konuşuyor. Bakın arkadaşlar gördüyseniz eğer.
Bir şey daha söylemek isterim.
Maç, tabii ki lütfen.
E, İmam Hatiplerin Türkiye'de birazcık yanlış bir algısı var.
Nasıl kırabiliriz bu algıyı peki?
Nasıl kırabiliriz? İmam Hatiplerin sadece dini eğitim vermediğini kendilerinin gelip görmelerini tavsiye ederim. Çünkü e, maneviyat kalesi sağlam bir nesil yetiştirmek için İmam Hatipler çok önemli bir etkendir.
Kesinlikle. Çok doğru söyledin.
Ve gerçekten bu algıyı kırmamız lazım. Maneviyatı sağlam bir gençlik demek, tabiri caizse yıkılmayacak bir gençlik demektir. Ve bizim böyle bir gençliğe ihtiyacımız var. Çünkü şu anda bildiğimiz üzere Filistin'de olsun, Doğu Türkistan'da olsun, Myanmar'da, Arakan'da e, zulüm gören birçok kardeşimiz var. Buradaki insanlara ulaşmak için çok fazla insana ihtiyacımız var. Bir güce ihtiyacımız var. Bu gücü de bize insan fikri olarak gücümüzü geliştirmemiz lazım. Bunun en başta gelen kısmı da maneviyattan geliyor. Biz maneviyatımızı geliştirirsek gerisi de hallolacaktır. İmam Hatipler gerçekten e, bu konuda çok önemli bir etken.
Peki çok teşekkürler. Hemen şöyle devam edelim. Seni tanıyalım arkadaşım.
İsmim Mahmut Esat, soyadım Arıcı. Ee, onuncu sınıf öğrencisiyim. Bir sene hazırlık okudum İngilizce.
İngilizce hazırlık okudun.
Evet.
Tamam. E, buradaki derslerde neler yapıyorsunuz?
Ee,
Mesela e, öğretmenleriniz size nasıl yaklaşıyor? E, derslerinizi nasıl işliyorsunuz? Sadece teorik eğitim mi alıyorsunuz yoksa aldığınız eğitimi nasıl pratiğe dönüştürüyorsunuz peki?
e, şöyle anlatayım. Ee, biz ilk önce e, teorik eğitim alıyoruz. Hocalarımız sağ olsun çok e, sıcakkanlı, sevecen hocalarımız. E, bir sorumuz olduğunda veyahut böyle sadece okul dersleri olarak değil, bir e, hayati bir problemimiz olduğunda hocalarımıza yine danışabiliyoruz. Onlar bizim için sadece bir hoca değil, aynı zamanda bir e, baba, abi, kardeş olabiliyorlar. E, sağ olsunlar. Arkadaşlarım da zaten az önce derslerden bahsettiler. Derslerden bahsettikleri için ben biraz da e, bizim okulumuzun yaptığı sosyal faaliyetleri e, söylemek istiyorum. Biz okulumuzda e, Metanet Mecmuası adında bir dergi çıkartıyoruz.
E, bu dergimiz sosyal olarak e, okulumuzu hem ileri getirecek hem de İmam Hatiplerin yanlış bu algıyı kırabilecek bir dergi olduğuna inanıyoruz. Bu derginin ben e, yayın koordinatörlüğünün içindeyim. Arkadaşlarımızla beraber burada konuşan iki arkadaşımız da o derginin içindeydi. Aynı zamanda okulumuzda e, faaliyetler oluyor. İşte ben okulumda şiir yarışma, e, şiir yarışmalarıdır, münazara yarışmalarıdır. Arkadaşlarımızın mum yarışmaları hazırlıyor.
Bunlara katılıyorsunuz herhalde, organize ediyorsunuz.
Evet, tabii.
Çok güzel.
Ee, aynı zamanda bir de İmam Hatipleri şöyle bir parantez açmak isterim. İmam Hatipleri hep yanlış bir algıyla yönettiler. İmam Hatipleri e, aslında bir nesil yetiştirdiğini şu an hala farkında değiliz. İmam Hatipler aslında bir nesil yetiştiriyor. Kimi buna Mehmet Akif Ersoy'un deyimiyle Asım'ın nesli der, kimisi Seda, Seda Karakoç'un deyimiyle diriliş elleri der, kimisi Necip Fazıl Kısakürek'in deyimiyle büyük doğu elleri der. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Hemen seni de alalım şöyle. Biraz da şöyle tabloyu da göstersin hemen Umut bize. on üç yirmi bir Ekim İmam Hatipliler Haftası. Evet, seni tanıyalım.
Adım Hamza, soyadım Kurt. Yine okulumuzda hazırlıkla beraber onuncu sınıf öğrencisiyim. E, İngilizce hazırlık okudum. E, okulumuzda öncelikle şunu söylemek, söyleyerek başlamak istiyorum. Burası bulunduğumuz bina hem bir İmam Hatip Ortaokulu hem de proje Anadolu İmam Hatip Lisesi, Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi. Okulumuzun proje olmasından kaynaklı, lise kısmının proje olmasından kaynaklı hocalar devlet atamasıyla değil, e, müdürümüzün ve idarenin seçimiyle, yani nitelikli hocalar seçilerek bu okula alınıyor. O yüzden hocalardan yana hocalarımız çok nitelikli, çok kaliteli hocalar, özenle seçilmiş hocalar. Ee,
Peki buradaki gördüğün derslerden biraz bahsedecek olursam, mesela burada aldığın ders sana ne katıyor?
burada aldığımız dersler e, öncelikle dini derslerin yanında arkadaşlarımızın da söylediği gibi, hocamızın da söylediği gibi yanlış bilinenin aksine günümüzde İmam Hatiplerde sadece imam değil, e, büyük mühendisler, doktorlar, tıp alanında gelişmiş profesörler yetişiyor İmam Hatiplerden çıkan.
Peki sen mezun olduktan sonra ne yönde ilerlemek istiyorsun?
Ben inşallah hukuk okumak istiyorum. Ee, okulumuzda da şu an münazara yarışmalarının, Münazara Kulübü'nün ve e, Birleşmiş Milletler Meclis Simülasyonu Kulübü'nün başkanıyım. E, İngilizce ve Türkçe şekilde meclislerimiz ve münazaramız oluyor. Münazara yarışmalarına hem katılıyoruz hem de Ocak ayında kendimiz İngilizce, Arapça ve Türkçe olmak üzere üç dilde bir meclis simülasyonu düzenleyeceğiz inşallah. E,
Ahmetciğim şunu söyleyebilirim. İsmi Ahmet'ti değil mi?
Hamza.
Hamza, pardon, çok özür dilerim. Şunu söyleyebilirim kıymetli izleyiciler. Gerçekten e, şimdi liseye giden öğrencilerimiz gerçekten çok şanslı. Bakın okulumuzun ne kadar imkanı var, öğrencilerimize neler sunuyorlar. Münazara kulübü var. Belki farklı ekiplere ayrılarak bu öğrenciler kendileri arasında tartışarak, mü, e, münazara ederek bir şeyleri kendileri bir çözüm yolu üretme noktasında da kendilerini geliştirmeye fırsat buluyorlar. Çok teşekkürler Hamza. Fazla da vaktimizi almayalım. Biz hemen e, diğer arkadaşımızı tanıyalım. İsim nedir?
Ee, Bekir Kayra Onat adım. Ee, onuncu sınıf öğrencisiyim. Çince hazırlık okudum. Ee, evet.
Çince hazırlık okudun. Bize Çince bir şeyler söyler misin?
Ee, 我叫 Bekir Kayra. Ee, 我是e,二十岁了。
Yani kısacası kendimi tanıtayım.
Bunu biz anlamadık tabii ne söylediğini ama bir de bize tercüme eder misin?
E, adım Bekir Kayra. E, on beş yaşındayım dedim. E,
Bekir, mesela şimdi Çin'e gitsen bu Çince ile konuşabilir misin?
Çin'e gitsem şu an onuncu sınıf öğrencisi olduğum için e, belirli seviye sınavları oluyor H S K. E, biz şu an iki ve üçüncü seviyelerdeyiz. beşinci seviyelerdeki öğrencilerimiz e, okulumuzun yaptığı, Çin'deki üniversitelerle yaptığı anlaşmalarla e, daha geçen günlerde, geçen hafta olması lazım, E, Shou Jiatong e, Üniversitesi ile ortak okul işbirliği yaptılar. E, üniversitenin e, uluslararası derecelerde ikinciliği gibi, yani büyük bir üniversite, otuz bin öğrencisi var. E, belirli Çince seviyelerine uğraşan, e, erişen öğrencilerimiz direkt olarak e, Çinceleriyle belirli şartlar e, tabiliğiyle para gibi, e, şartlar gibi orada kalım parası, ücret parası gibi şeyler ödeyerek direkt olarak Çin'e gidebiliyor. Bu sene zaten e, mezunlarımızdan e, üç kişi gitti. E, Çin'de
Çok güzel. Üç kişi Çin'e gitti. Üniversiteyi Çin'de okuyacak herhalde.
evet. Aynen şu an Çin Üniversitesi'nde okuyorlar.
Sen de düşünüyor musun öyle bir şey yapmayı?
E, benim Çincem e, sayısal derslere göre e, daha altta kalıyor ama Çince eğer e, sayısal derslerimle birlikte ne bileyim Türkiye'de bitirdiğim üniversiteyle Çin'de e, lisans yapmam mümkün.
Peki Çince okumayı sen mi istedin yoksa ailen mi yönlendirdi?
E, Çince okumayı e, hocalarımızın tavsiyesiyle e, okulumuzu tanıyarak, gelip görerek e, ben aslında tercih ettim. Zaten İngilizcem e, ortaokuldan vardı. E, şimdi de burada Çince'yi gördüm, Çince öğreniyorum. İşte İngilizce'de yaptığımız o e, United Nations simülasyonları e, kulübün üyesiyim. Çeşitli okullarda yapılıyor. Biz de inşallah bu sene okulumuzda yapacağız. E, o şekilde.
Peki, çok teşekkürler sana da. Evet, e, Şehit Mehmet Güder Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeydik. Gerçekten ben de dışarıdan geldiğimde, ilk olarak İmam Hatip Lisesi'ne geldiğimde açıkçası İmam Hatip Liselerinin e, belli dersleri verdiğini zannediyordum. Açıkçası buraya geldiğimde gerçekten gördüklerime, duyduklarıma şahsen ben de inanamadım. Öğrencilerimiz görüldüğü gibi Çince eğitimler alabiliyor. Okulların farklı bölümlerinde İngilizce, Farsça, Almanca dersler alan öğrenciler var. Aslında İmam Hatip Liseleri gerçekten nitelikli ve donanımlı insan yetiştirmede Türkiye'nin önemli mihenk taşlarından birisi diyelim ve sözü buradan stüdyoya tekrar sizlere bırakalım.